Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Umarım keyif alırsınız oyundan. Bu arada bugün istatistiklere baktığımda videomu izleyen kullanıcıların yüzde altmışı kanalıma abone olmuyormuş. Neden abi? Niye yapıyorsunuz bunu? <laughs> Yani abone olmayı çok görmeyin bana. O kadar emek veriyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada açıklamalar kısmına Discord kanalımı bırakıyorum. Kanalımızı daha doğrusu Ozan'la birlikte, yani Sinerji ile birlikte aynı kanaldayız. Oraya gelirseniz beraber oyun oynarız. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Arkanda, hemen arkanda, hemen arkanda, hemen arkanda. Bir tane daha geldi.
Ben geldim lan.
Dışarıdalar, hep dışarıdalar, hep dışarıdalar. Silah alın abi.
Evet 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 dışarıdalar. Silah var mı?
Burada.
Geldi.
Armorunu kırdım birinin, bir canı falan var.
Abi hile mi bu? Ben dışarıda neyse. Nasıl vuruldum ben ya? Has! Sattım.
Aha sert buldum. Ha ha.
Bakayım. Gelirsin abi arabayla.
Trafiğim var benim. Araçla yetişeceğim hemen. Hazır mıyız? otuz metre çıkma daha. Bekliyor. Şu tar. İstiyorsan deneyelim şansımızı.
Ben çıkayım. Çıktım.
Tamam.
Lan sen çık.
<laughs> Bir kandırdı beni. Kandırdı beni.
Sen niye basıyordun?
Emrah.
Çık. Şurada adam. Down abi.
Eline sağlık. A- aşağıya dikkat et tararken şey yaparken.
Şuradan geçemem. Ha! Nereden?
Karşıdan yedim.
Tamam.
Selfie'mi harcayacağım.
Ben göremiyorum abi.
Ya bu adam şurada bir yerde.
Down abi o da. Nasıl olduysa ben de down'um ama.
Tamam, aldınız siz onu.
Çok güzel.
Ben seni kaldırayım da.
Abi kaldırmış arkadaşına ya da self basmış, bilmiyorum.
Daha var daha var otuz iki.
Ver.
Geliyor.
Kişiler.
Aldım.
Sen mi aldın ben mi aldım? Ne nasıl oldu? Ha bu başka grup. Armor var mı abi?
Bir de ben aşağıda iki kişiyi öldürdüm.
Bir tane var. Attım onu. Lada çekmiş. Ee, şurası.
Sana uyandılar da yani insan merak eder, pencereden bari bakar.
Oo, elinize sağlık. Adam nasıl pustuysa göremedim bile. Emrah selfie'ni çek.
Bir U A V atsanıza.
Çekiyorum abi, şunun da parasını alayım da.
Bana yakın var. Ghost.
Sana yakın derken.
Ben hallederim hallederim.
Şurası.
Soldan dikkat edin ama.
Onlar da... Aa atıyor lan. Ne atıyor lan böyle?
Zırhını yedim.
Sol yakın sıktı.
Evet yakın yakın.
Burası.
Nerede Ömer?
Bilmiyorum. Şuradan bir down alırsan oynarız buraya. Var mı sniper'ın?
Bakıyorum. Direkt kafasına mı atayım adam?
İki kişi onlar. İki kişi onlar.
Down abi.
Bakıyorsun değil mi? Ben ke- kendimi sipariş şey ettim burada.
Down down.
Diğeri şuraya indi. Aldım killini.
Selfie'm var, selfie'm var.
Nerede adam?
Koru yeter, koru yeter. Bir dokun bana. Dokunma.
Aşağıdan mı geliyor biri sanki? Pek kilitlendik kaldık burada ya.
Tamamdır. Ay. Emrah ben bir silahımı alıp geleceğim iki saniye.
Tamam.
Çatı var ama oranın çatısı var.
Ben şeyi almaya gidiyorum.
Ya.
Nerede? Oo. Abi nereden atıyorsun sen? Manyak. Aa, arkamızdan da atıyorlar. Çok tehlikeli abi, gir içeri.
Evet evet evet.
Gir içeri gir. Hiç gerek yok. Eyvah.
Hı. Girdim içeri girdim. Saçma salak silah.
Girdin içeri de ben aşağıdayım.
Tamam koşuyorum aşağıya doğru.
Öbür taraftayım ama.
Öbür taraftasın. Yukarı çıkıyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Silahımı alamayacağım değil mi? Arka oynayıp silahımı almaya çalışsam.
Yani belki yetiştirirseniz ben de loadout'u açarım.
Evet.
Ben markete gidiyorum, tamam.
İkiye ayrılalım abi.
Merdivenden ineceğim ben, ölme sakın.
Ben para yaptım. Parayı attım. Sen parayı al. Benim yapacağım riskli hareket abi. Gitmesin boşuna. En azından ikimizi kaldırırsın.
U A V.
Aldım aldım.
Şimdi o itfaiye ne yapacağız? Emrah?
O itfaiyenin ağzına sıçacağız. Ama silahın işleyişini anladığım an olmuyor ya.
<laughs>
Direkt kafasına doğru mu atayım? Nereye atayım ben bunu ya?
Ne bileyim.
Aa, düşürüyormuş lan. Harbiden. Var mı cluster falan bir şey yok değil mi?
Adam burada, önümde, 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 önümde. Hemen. Beni, benim ağzıma sıçtı.
Nereden deniyor bana lan bu?
Şurası.
Taşın arkasında mı?
Yaklaşıyor. Yaklaşıyor bak, adamı tam atladım. Kalkanla bekliyorum tepeden çekmeniz için.
Gördüm gördüm. Mermim bitti.
Ben yardımcı olamıyorum.
Mermim bitti. Asfalt varmış herifte.
Bir loadout çekebiliyoruz.
Bu ne ya?
Neresi atladı ki abi? E, şey mi? Hospital mı atladı?
Right, şurası atladı abi. Turuncu tarafı çatısı atladı.
Ya, okey.
Bizi de alıyorlar şimdi. Ya da ben U A V açıyorum abi.
Loadout geldi.
Aynen. Ay orası da kaynıyor.
Aa, gördüm adamı.
Bu evi alacağım.
Ozan arkalarından gidiyor olabilirsin, emin değilim ama.
Abi bunların önlerini tutalım.
Tutalım da şunu iki saniye çekip yetişmem lazım. Oradan daha oynayacağım tekrardan.
Şurada Ozan.
Bunları tutalım.
Ozan şuradalar.
U A V yenileyeceğim.
Ozan biri düştü.
Çıktım, yeni aldım sağ silah.
Şurada.
Aldım killini.
Tam öbürü de şurada.
Solum. Şurası. İlerliyor alanla.
Bir tane daha var.
Solumdaki shop var bir de. Zırhını yedim. Elinize sağlık.
Tamam güzel.
Manyak R P G atıyor ya.
Emrah solumdaki shop. Odaklanıyorum hemen oraya.
Loadout'a gitse miydim ya? Ama adam var değil mi?
Allah.
Nereden yiyorsun? Göremiyorum. Koruma atışı için. Şurası.
Ee, bilmiyorum.
Zırh yedi. Solumuz üstte var. Shop unutmayın.
Bir tane daha var.
Abi ağacın arkasındayım. Nasıl vuruyorsun beni?
Aa! Dibimdeymiş adam.